yirmi iki yaşındayım. Yaklaşık on altı yıldır satranç oynuyorum yedi sekiz yaşlarından itibaren. Ee, ilkokul öğretmenimin eşi e, bir satranç öğretmeniydi. O da aslında ilkokul öğretmeniydi. Ee, bir gün işte sınıflardan seçiyorlardı satranç öğrencilerini. Yeni eğitime başlayacaklardı. Daha satrancın ne olduğunu hiç bilmiyordum. İlk defa onlardan öğrendim. yedi yaşından dokuz yaşına kadar ilk başta o hocayla çalıştım. Bizi turnuvalara götürdü. İlk eğitimimizi o verdi. Dışarıdan hiçbir destek almadık ilk başta. Daha sonra turnuvalarda iyi olduğumu fark ettikten sonra e, ailem beni bir satranç kulübüne yazdırmak istedi. Lisede birkaç özel, hocadan yine özel ders aldım. Ardından e, benden on yaş küçük bir kız kardeşim vardı. Ben lisedeyken o da dört beş yaşlarında yeni yeni giriyordu. Böyle ben çalışırken evde ilgi duymaya başlamıştı o da. Ona eğitim vermeye başladım. Onunla satranç oynamaya başladım. Baktım çok seviyorum ona öğretmeyi ve öğretebiliyorum. Daha sonra bir şekilde böyle annemin arkadaşlarının çocuklarıyla falan satranç çalışmaya başladık. Bu işi çok sevdiğimi fark ettim. Yaklaşık dört yıldır da bir satranç kulübünde kendim çalışıyorum.
Söyleyebilirim.
Taşları değişiyoruz. Aleyna'cığım taşları veriyorsun, rakibi o da sana göre diziyorsun.
Kendi aldı zaten.
Ama ee, ilk başta yaşım çok küçük olduğu için veliler bir şaşırıyorlardı beni gördüklerinde. Ama bir yerden sonra derslere girmeye başlayınca onlar bana alıştı, ben onlara alıştım. Yani eğitimin yaşla alakalı olmadığını, benim bu işte gerçekten iyi olabileceğimi fark ettiler. Daha sonra ilk başladığımda bir altı yedi öğrencim vardı satranç kulübünde. Daha sonra bir otuza falan, belki kırka falan çıktı sayılar. Satranç oynarken farkında olmadan bir yerden sonra dışarıdaki dünyadan soyutlandığımı fark ediyorum. Yani bu altmış dört kare içerisinde ne oluyorsa bir yerden sonra ben de kendimi orada herhangi bir taş gibi hissetmeye başlıyorum. Ee, yani iki üç saat oturduğumuz oluyor bazen, belki daha fazla. Türkiye şampiyonalarında ustalar çok daha fazla oturuyorlar. Ve insan o an orada vaktin geçtiğini bile hissetmiyor. Yani bir şeye gerçekten en fazla odaklanabildiğim an satranç oynarken oluyor.
Ne yapman gerekiyor? Hayır, oynayamazsın. Babam da bugün aynı. Güzel.
Satranç antrenörlüğünün satranç eğitimi vermek dışında ekonomik bir bağımsızlık da kattı bana. Üniversiteye girdiğim ilk andan beri satranç antrenörlüğü yapıyorum ve bana inanılmaz bir ekonomik bağımsızlık sağladı. Türkiye'de ekonomisi bağımsız olan bir kadın olmak çok değerli bir şey öncelikle. Ee, bazı öğrencilerimizde otizm var, bazı öğrencilerimizde inanılmaz dikkat dağınıklığı var, bazıları sadece derse destek olsun diye geliyorlar. Yani satrancın odak sorununu inanılmaz çözdüğü hem turnuvalarda hem öğrencilerin derslerinde inanılmaz Ee, kanıtlanmış bir şey. Dediğim gibi benim kız kardeşim yedi sekiz yaşındayken Türkiye şampiyonlarına hazırlanıyordu. Ve o süreçte akşam dokuza kadar bazen burada satranç eğitimi görüyorlardı ve ertesi gün bir sınavı oluyordu. Ve sınav kaygısı yoktu. Sınava odaklanma gibi bir sıkıntısı yoktu. Çünkü satranç zaten bunları da ona öğretiyordu. Ders anlamında olmasa da hayat anlamında öğretiyordu. Ve ben kendim de öyleyimdir. İnanılmaz planlı bir hayat açıyor bir yerden sonra yani. İnsan planlı olmak istiyor, zorunda olmasa bile. Satranç erkeğin egemen olduğu bir spor. Her sporda olduğu gibi. Kadın antrenör sayısı da çok az, kadın sporcu sayısı da az. Buna rağmen federasyon başkanımız bir kadın. Ee, ve teşvikler de var aslında. Federasyonun düzenlediği şampiyonalarda kategoriler ayrılıyor. Kadınlar ve erkekler diye. Turnuvada genel bir sıralama bile olsa teşvik için en iyi kadın sporcu, en iyi ikinci kadın sporcu, en iyi üçüncü kadın sporcu gibi sadece teşvik için de yapılıyor olsa böyle ödüllendirmeler de oluyor. Ee, benim de grup çalışmalarımda on öğrenciden belki sadece iki tanesi, üç tanesi kız çocuğu oluyor. Ee, şu anda tabii ki az ama benim yaş grubuma göre, benim satranç öğrendiğim döneme göre şu an tabii ki artmış durumda. Ee, tabii ki öğrenmenin hiçbir zaman yaşı yok. Ee, biz, ben satranca başladığımda annem yirmi altı yirmi yedi yaşındaydı. O da çok küçüktü, ben de çok küçüktüm. Annem bizi turnuvalara götürdü, getirdi, ödüllerimiz zamanında hep yanımızda oldu. Ve artık annem de hem bir satranç velisi, aynı zamanda satranç antrenörü olmak üzere olan kırk iki kırk üç yaşında bir kadın. Yani o yüzden bunu deneyimlemiş olduğum için de söylüyorum. Yani yaş hiçbir sıkıntı değil bu konuda.